Merhaba. Merhaba.
Evet, öncelikle Aspilsan'a bu iade ziyaretinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ee, üniversite olarak e, sanayi ile beraber e, Ar-Ge boyutunda, hatta ÜRGE boyutunda neler yapabiliriz onları konuştuğumuz, bir araya gelip tartıştığımız bu toplantılar bizim için çok kıymetli. Ee, özellikle Aspilsan da e, Kayserimizin e, hakikaten parlayan bir gururu, parlayan bir yıldızı. Onlarla beraber Araştırma Üniversitesi olan Erciyes Üniversitesi'nin birlikteliğini açıkçası üniversite yöneticisi olarak ben çok önemsiyorum. Buradan çok değerli katkıların öncelikle e, iki kuruma, sonra şehrimize, sonra ülkemize ve tüm insanlığa çok değerli sonuçlar olacağını düşünüyorum. E, bu toplantıları biz artırarak devam etmekten yanayız. Bu toplantıların güzel sonuçlarını da zaman içerisinde hep beraber paylaşma arzusunda olacağız. Ee, ziyaretlerinden dolayı Aspilsan'a e, ben çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, tekrardan hoş geldiniz. Ee, İnşallah e, güzel çalışma grupları oluşturmak suretiyle e, katma değeri olan konularda üniversite olarak sanayimizle etkileşim halinde neler sağlayabilirizin örnekleri olacak e, çalışma ortamı sağlamaya gayret ediyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrardan teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz demek istiyorum.
Sayın Rektörüme davetleri için çok teşekkür ediyoruz. Biz de ASPİLSAN Enerji olarak bugün dünyanın en önemli konularından biri olan enerji alanında faaliyet yürütüyoruz. Ne mutlu ki bize Anadolu'da, Kayseri'de, Türkiye'de ilk defa lityum iyon silindirik pil yatırımını yapmak ve bunu başarıyla üretmek bize kısmet oldu. Biz de ASPİLSAN Enerji bünyesinde kimya, malzeme, elektronik, yazılım, mekanik, endüstriyel tasarım, endüstri mühendisliği gibi pek çok e, alanda üniversitemizin de öğrenci mezun verdiği, faaliyet yürüttüğü, çok kıymetli personelleri olan, akademisyenleri, araştırmacıları ve üniversitede öğrencileri olan Anadolu'da nadir bir başarıya imza atmış ve araştırma üniversitesi olmuş köklü bir kuruluşla birlikte iş yapma ve birlikte Ar-Ge projeleri üretme fırsatını yakalayacağız. Biz de dünyadaki trend konularda üretim yapıyoruz. Aslında bunu başarmak çok zor. Bir teknoloji şirketi olarak burada bulunmaktan mutluyuz.
Teknoloji şirketler genellikle ticari boyutu geleceğe uzanan fütüristik projeleri üniversitelerle birlikte paylaşırlar. Üniversiteler açısından da bunun şöyle bir kıymeti oluyor. Bilimsel olarak çalıştıkları konunun gelecekte ticari bir boyutu olabiliyor. Dolayısıyla bu potansiyelli işlerde yaptığımız bilimin, sahip olduğumuz teknik bilginin ticari bir değere dönüşmesi açısından bu işbirliği çok kıymetli buluyorum. Sayın hocamız, rektör hocamız her zaman üniversitenin bütün imkanlarını, kanallarını, altyapılarını, teknik imkanlarını sanayiyle buluşturmak üzere yola çıkmış birisi. Bize de bu konuda çok büyük destek verdi. İnşallah bu iki sinerji birlikte büyük işlere Kayseri'de dünya çapında imza atmamızı sağlayacak inşallah. Tekrar hocama teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.